Merhaba arkadaşlar, ben birlikte Minecraft'ta Survival oynuyoruz. Hemen şöyle bir kapatalım şeyi. Hı. Hangi odundan evi yapsam diye düşünüyorum. Açıktan yapmak istiyorum ya. Açık, aynen açıktan yapayım. Bir dakika. Hı. Neyse. Biraz koyalım bakalım. Kadar crafting table yapacağım hemen. Ve madene de alacağım. Taş toplayacağım yani. Lan. Pekala, hemen bir tane taş kazma yapalım. Taş kazma şöyle al, şunu şöyle kaldır, şunu şöyle al. Heh. Daha hızlı kazarız diye. Flash gibi. Böyle biraz kıyalım. Bayağı bir yani. Taş da lazım bize bayağı. Hemen şuradan şöyle de 48 tane yapsam yeter. İneyim mi? Bir dakika şey kapayım o zaman. Böyle alayım. Demir çalmayalım diye. Bu siz bir şey göremiyorsanız kusura bakmayın. Ben görüyorum. Demir bulduğumda hemen alacağım. Demir. Olmasaydım kendime küfür ederdim.
Bir tane daha taş kazalım. Burası da enteresan. Oo, la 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 la. O ses neydi lan? Neyse. Demir arıyorum ben şu an için. Demir için girdim arkadaşlar yani. Kaybolmamak için de şuraya bir tane ev bırakacağım. Bak şu demiri de alacağım. Bu kadar demir bize yeter. 11 tane demirimiz oldu. Ben nereden yukarı çıkacaktım? Kayboldum. Kaybolmamışım. Şuradan koş koş koş. Burada çok durmak istemiyorum. Gel lan. Koyun gördüm mü acımam. Yatak yapmak için. Tercih yapacağım. Hemen bir sorunumuzu çözelim. Açıdan iki tane yapıyorum kırılmasın diye. Bak. Baltadan iki tane yaptık mı? Tamam. İki tane de kürek yapalım. Bir tane daha kılıç yapalım. Bir tane daha balta yapalım. Bir tane daha kılıç yapalım. Bir envanter düzenlemesi yapacağım. Şunu da bir yukarı kaldır. Hadi o yüzde bu var ya, ben şu bir pişireceğim. Bize normalden lazım birkaç tane. Ya da onları kömüre dönüştüreceğim. Arkadaşlar o yüzden biraz normalden istiyorum.
Neden gece olmuyor ki? 5 tanesi kömüre çevireyim. 5 tanesiyle de onu pişireyim. Çok güzel. 5 tane böyle. 5 tane. 4 tane de böyle. Tamam. Sırada kısa ben de odun koyayım. Bayağı bir oduna ihtiyacım var. O demirleri de o kömürlerle pişireceğim. O yüzden ondan yapıyorum. Etleri falan pişireceğim. Hatta 2 tane fırın yapayım. Birini de şöyle koy. Bak şimdi. Bir tane şurada. Ya da yok, buradan pişmiş pişirelim de. Ben de şurada da demirleri pişireyim. Arkadaşlar. Şu demirler de şurada şöyle bir şey koysun. Şundakileri alacağım. Bir de bunu alacağım. O demirlerle ne yapacağımı bilmiyorum şimdilik. Şunları bir yukarı kaldırmak istiyorum. Hem de şu etleri pişirelim şu boş tayısa. Altına da bir tane kömür koy. Hı. Ben şimdi odun kazmaya devam edeyim. Evi iki katlı yapabilirim. İki katlı küçük bir ev yapacağım ya. Büyüğe gerek yok. Ama gene de iki katlı küçük bir ev yapacağım. Topladığım odunlarla. Şöyle yapıyorum. Kaç tane daha toplayayım, ev yapmaya başlayacağım. Ev yapacaksam şu kapı. Tamam, ben bunları dönüştürüp eşyalarımın yanına bir ev yapmayı düşünüyorum. Almak istemiyorum onları. Ya da alayım da tekrar dikeyim. Aha. 10 numara 5 yıldız. Ben şimdi şunları kıyıp bir ev yapacağım. Bir uzaklara.
Ya ben biraz uzaklaşıp yani güzel bir yer bulacağım. Bak bu iyi. Bu iyi diyorum ben. Dönüştür şunu da yapmaya başladım. Bunu da dönüştür madem. Tıkla tıkla bitmedi. Lan. Laga. Lag. Lag. Küçük bir ev yapalım. Şöyle. Ben bir şey yapacağım. Tamam. Yatağımız olmadığı için yaptım. Bak. Bu mekan iyi. Sessiz sakin. Şunu da kır. Bu kadar yeter. Dur şuradan şöyle. Hı. Tamam, bu kadar bize yeter. Bir tık daha büyüteyim şuradan. Tamam. Şuradan da şöyle şöyle yapacağım. Evi iki katlı yapacağım için şuradan bir delik böleceğim. Lan. Hı. Şöyle iki katlı küçük bir ev yeter bize. Yani büyük yapmaya gerek yok. Pencereleri sonra yaparım. Yani her şey birden yapmaya gerek yok. Bu bölümde bu evi bitirmek istiyorum ben ama bir de çatısı kaldı.
Arkadaşlar ben biraz odun kıyıp video tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar az da olsa bir 10 tane odun topladım. Ben bir yukarı çıkıp şunları bir dönüştüreceğim. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Şimdilik böyle evimiz oldu. Şimdilik yeter. Bence. Ben video dışı içini falan dışını falan biraz daha düzelteyim arkadaşlar. Bir de şu eşyalarımı koyacağım ben. Şu eşyalarımın ikisini şuraya koy. Çalışma masasını da şuraya koy. Tamam. Küçük bir tane. 1, 2, 3, 4. Tamam. Neyse arkadaşlar o zaman bu videodan da yavaştan sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir ve hoşçakalın. Bu iki parti gelecek. Neyse. Görüşürüz.